Behind here.
Get you left behind. Don't get you left behind.
Sesim geliyor.
Geliyor. Az önce sen mi konuşmuyordun yoksa?
Allah. O Sen konuşuyordun yoksa? Konuşuyordum bu arada.
Hmm.
O dırr sesinden beni kurtardığın için sağ ol bu arada.
Ay, bir şey değil. Ama benim sesim yine yankı yapıyor ya.
Video başladı. Video başladı.
Bu Iron Soul ne yapıyor? Şu anda adamla bakışma yarışması yapıyoruz. Kanka git buradan, gözünü seveyim lütfen ya. Git buradan. Bu arada bu maçı kaybetsek de kazansak da atacağım.
Hayır.
Çünkü ne zor şartlar altında video çekmeye çalıştığımızı anlasınlar.
Hı.
Evet arkadaşlar, biz böyle durumlarda
Hayır, adam bile adamın anasını sövüyoruz.
yaşam savaşı veriyoruz. Evet. Adamları nasıl seviyoruz?
En azından bunu ben yapıyorum. Siz bilemez.
Yapıyoruz ya bu sporu.
Belki siz dindarsınız.
Belki siz dinlersiniz.
Benim din kültürümden bir kere. Benim din kültürümden Allah'ım Türkçe yok. Sıfır Suriyeli gibiyim.
Mert abi beni kurtar
Hayır. Ya ben nasıl öldüm ya?
Kilin ona gitmedi bu arada.
Nasıl?
Çok avantajlıyız.
Bu sefer telefonu kırmadım bu arada. Masayı kırdım.
He, o da iyiymiş. Ben bunu keserim.
Sapladım.
Ah, son anda çok güzel flash attı adam. Ama benim sesim çok yankı yapıyor Mert. En yakın zamanda kulak bulmak lazım sana.
Kanka öyle mi? Ama o senin sesin yani. Gerçekten doğru. Benden kaynaklı olması lazım.
Yani.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Evet, başaramadım.
Başaramadık.
Ama dur dur, Morgana var orada bu arada da. Burada kill var. Kill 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 kill.
Haniymiş?
Kill kill. Sen git ya.
Ya dur ya.
Sen gider misin?
XP kazanacağız şuradan da.
Lütfen. Ya bak çocuk.
Hep sen mi çalacaksın birader? <laughs>
Ya bak.
Tamam kurtardım seni, gel. Bunu çal. Tamam.
Bak sinir oldum. Çocuğa öğrettik. Bizi geçmeye çalışıyor ya. Ama biliyor ki biz bunun ustasıyız.
<laughs>
Şimdi bak alabiliyor musun dedi.
Ustamızdan öğrendik. Boynuz kulağa geçermiş hocam. Baba manyağa bak, adam direkt ulti at.
Boynuz ebene girer.
Çok ayıp. Zed bu arada e-sporcu. Ha ya git şuradan bak.
O zaman minyonlarını çalarım.
Çalamaz. O zaman kuleyi çal.
Çalarım. Hayır. Git sen çal. Allah Allah.
Yemedi tüh.
<laughs> Ben enayi sanıyorum.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadım?
Amına koyayım.
Morgana geliyor oraya. Onu kestikten sonra çabuk Morgana'ya koşarsan onu da kesersin. Bir şey diyeyim mi? Alırsınız ikisini de. Z kardeş anan.
Zetkar anan.
<laughs> Aa kör oldum. Aa bir şey diyeyim mi? Hayır. <laughs>
Onu oraya atmayı nasıl başardın?
Bir şey diyeyim mi? Hayatımda kimse benim şu an kör olduğum kadar kör olamaz.
Sana tek... Ya sen onu bunu boş ver. Sen ultini oraya nasıl attın ya? Ya bana bunun bir açıklamasını ver.
Oğlum.
Bana bir açıklama lazım.
Sinirden kolumu kemire kemire <laughs> kolsuz oldum.
Acilen kolunu kemirmeyi bırakmalısın.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Yoksa bu sana ciddi zararlar verir.
Tamam abi. Aha bak bu sefer kestim bak. Bu sefer kestim bu bıyıksızı. Ya hayır git. Vallahi git tamam.
<laughs> Nasıl da korkuyor.
Ah altıma sıçtım.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Flash'ım olsaydı bu arada çalardım da. Flash'ım gelmedi.
Arkadaşlar 3 kişi kuleye.
Bak. Kuleyi çaldım. Bu da bir şeydir.
Ya. Gel ejdere gidelim ejdere.
Şu an iki kill çalmışım.
Şu ikilideki adamlardan kill alalım sonra ejderi keselim onu.
Ejder'e gidelim. Ejder'e. Ejder'e gidiyoruz birader.
Gel gel.
Neredesiniz lan?
Oğlum bu ne stun böyle? 10 yıl sürdü. Öldüm ben.
Hayır ya, onu ben alamadım. Oğlum Leo öldü. Sen nasıl öldün?
Tutuştur bıraktı. Oğlum o adam bana bir stun attı var ya. 10 gün boyunca olduğum yerde ağaç oldum.
Oğlum Leon öyle ya.
Mert sen bir arama sesini kıssana kanka. Belki oradan çözeriz biraz.
Arama sesini kısayım tabii efendim. Şu an nasıl?
Konuşayım bakayım. Bir şey diyeyim mi? Yankının sesi çok az geliyor.
Nasıl?
Mük. Geliyor ama çok az geliyor.
E ne kadar geliyor?
Tamam böyle oynanır.
Dur biraz arttırayım da sesini duyayım birader.
Şu an yankı yapıyorum bakayım. Tamam yine çok az. Çok iyi.
Çok rahat, çok profesyonel.
Az gelsene bunları keselim. Hayır ya.
Abi vallahi sen bana çalınacak kill vardı. Ben gelirim.
Aa, abi ikisini de çaldı. Evet yine asistim kilimi geçecek sanırım.
Oha lan bende 4000 birikmiş. Bende 4000 birikmiş. 3500 bekleyemiyorum. Adamlar buradan yardırıyor.
Hehe. Ben bunu da keserim. Kesemedim. Dur kaç kaç.
Aldım bunu. Aldım aldım. Çok rahat, çok profesyonel. Bir şey diyeyim mi?
Ulti gel artık.
Beni ilah ettiler şu an. Ben hayvan gibiyim. Aa gir ona. Aa öleceksin ama. Çok kötü yaptım ya.
Oh! Ha? Oğlum benden o kadar alıyorlar. Ben... Ha?
Du, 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 du.
Oğlum benden o kadar para alacaklarını düşünmemiştim. O yüzden de almıştım. Bir 600 falan alırlar diye de almıştım da. Bir de orada flash da olmadı. O yüzden mal oldum.
Darius inşallah çok şey yapmaz ya.
Bu arada
Bir şey deneyeceğim.
bir şey deneyeceğim.
Can çalma ayakkabısı alacağım.
Can çalma
Bir öyle bir şey deneyeceğim. Bakalım olacak mı?
öyle bir şey deneyeceğim bakalım. Lan. Tamam.
Oğlum bir şey diyeyim mi?
Bir şey değil mi? Barış çok fena oldu.
Evet. Beni bile geçmiş oğlum.
Beni bile geçmiş. Onlar fark etmedim ki o kadar para alacağını benden. Şu an telefonu şaplaklıyormuşum gibi ses çıkıyor mu?
Sıkıntı. Şu anda çıkmıyor, yok. Katarina bilerek son vuruşu yapmayı bekledi biliyor musun?
Çünkü
O kili çalmak için.
vay be, benim öğrencim işte. Kanka öğrenim almadı kanka. Bak öyle.
Bak çalıyorlar. Evet, asistim kilimi geçti. Oğlum Darius alttan yarmış baya baya, baksana. Manyak etmiş adam. Ben de geliyorum, onu bir keselim ya.
Evet oğlum ben de size onu söylüyorum ya.
Gel gel bunu keselim.
Ama benim ultim yok. <gasps> Allah'ım kör oldum.
Bu adamın daha ilk kulesi duruyor la. Gel gel bu adamın ilk kulesini alalım. Şu minyonları bir keseyim ben.
Bu
Zed midden kule atacak ya.
atacak ya.
Neyse Aurelion Sol bakıyor, sıkıntı yok.
İyi duymadı.
Diye ben.
Mert her şeyi çalma lan.
Az daha çalayım. <laughs> Şey atsam çalardım da insaflığım tuttu, çalmadım.
Çaldın zaten oğlum o şeyi.
Çalmadım lan, ne alaka.
Çaldın. Onu da mı çaldın?
<laughs> Evet.
Oğlum ona son vuruşu ben yaptım. Mert. Kanka canı az olan benim.
<laughs> Olsun, geber.
Ben Beyze deniyorum ya. Bırak ya. Bu canla 2 saattir etrafta geziyorum. Ultisini bana atıyordu. Bir şey değil mi?
Ölüyorum. Evet.
Hayatınızı kurtardım bu arada. Bana tek atıp size kombalayıp içinizden geçecekti. Beyze dönerek en doğru şeyi yaptım.
Ben nasıl stun yedim ya?
Mert siz araman sesini bir tık daha kıssana. Bir tık.
Bum. Kıstım.
Tamam. Ya bak bu adam beni deli ediyor hocam. Ha yeter artık. Saniye başı stun atma.
Ya sonra bu ya. Noob ya ya. Noob ya. Kesemiyor adamı.
Adam saniye başı stun atıyor birader. Ben ne yapayım?
Ha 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 ha. Öldü ha ha. Yemin ederim çok
9 asistim var.
Allah. <laughs> 9 mu? Oha. Benim de 5 var oğlum ya. Abartma istersen.
Maçtaki en fazla asisti olan benim.
Kanka benim bir kere 15 asistim vardı. Hem de orman oynuyordum o zaman.
Birader benim bir kere 27 asistim vardı. Senin de 27 kilin vardı. <laughs>
Ama oğlum o şeydi. Biz beraber şey yapıyorduk. O yüzden öyle olmuştu. Sürekli kombalayıp duruyorduk.
Ben Malphite'dım.
Ben de master almıştım.
Bu da Master'dı.
O zaman master gibi böyle alma gibi şerefsizlikler, şerefsizlikler falan yapılıyordu.
Full can çalma falan.
Bence gayet normal. Sen hiç yapmadın mı mesela şerefsizlik?
Baya baya normal. Oğlum tabii ki de yaptım yani. Kaç kaç oğlum bu ne, adam ölmüyor ki.
Abi beni biliyorlar.
Hasar yemiyor ki adam.
Abi ya.
Bak bak psikopata bak ya, vallahi yemiyor.
Ben Darius'um.
Tamam.
Daha fazla kasmışım. Ağlayın. Veletler.
Tamam.
Tamam. Acilen toksik olmaya bırakmalıyım.
Evet.
Başarabilirsin. Başarabilirsin.
Bırakabilirsin .org.
Başarabilirsin.com. <laughs> Benim aklıma da o geldi. Başarın.
Ay kaç kaç, adam şimdi ağzımıza vuracak. Tamam, Morgana sana bir stun atacak. 2 yıl stun yiyeceğim. Kaç kaç. Bırak bırak Mert, bırak bırak. Oğlum öleceğiz zaten.
Benim de özel abi dediğinde başarının elinden gittin abi. Al geri çekil mi dedi la, tehlike mi dedi yoksa? Ben mi sana?
İkisi de.
Benim senden fazla canım var. Ağla. Kudur, çıldır.
Ben Yasuo'yum.
Patlat. Ağla. Ben de adam gibi adamım be birader. Bir şey diyor muyum?
Çalma. Çalma.
Benim o iki kişiyi almayacaktın çocuk.
Gel gel. Ay o ne oğlum? Oğlum bak.
<laughs> Çalmayacaktın. Ben sana çalma dedim. Ben şimdi.
Çalma çalma çalma. O çalmayın çalmayın.
14 asist. Maşallah. Neresi oluyor lan? İşte çaprazında sen önüne atıyorsun. Kaç la kaç mal, ne yapıyorsun?
Sana ne birader, ben manyağım. Katarina'ya bak. Biliyordum oğlum Katarina'nın bu kadar zeki bir arkadaşa benzediğini.
Batarya cidden bilmiyorum. Lan.
Yeter, yeter, yeter.
Ben vururum.
Para pa para pa.
Ha? Ölüyorum.
34'e 31 ama yine de kaybediyoruz. Neden? Çünkü Darius hepimizi dövdü.
Çin komşular. Adam dövüyorlar.
Oğlum ya, o Darius'a başta o kill'i vermeyecektin ya.
Oğlum bu arada sen de daldın ya. Sen de daldın orada.
Dal demedim. Dedim mi?
Kendimi haklı çıkartmaya çalışıyorum.
Anlaşılıyor. Ben dal demedim orada. Ben şey dedim. Dalırsan alırsın ama ölürsün dedim.
Hayır. Ölürsün demedin.
Ölürsün dedim.
Ya da dedin ama çok geç dedin. Buraya. Hain köstek. Allah şöyle.
Aa, yıllar sonra kill aldım lan. Oha. Kill almak nasıl bir duyguymuş? Çok ilginç. Oğlum bu arada killimin 2 katı asistim var.
Ben de burada birinden bakayım. <laughs> 16 asist. Ve benim de 17 kilim var.
Harika kulade.
Benim de 17 kilim var. 16'sını bana yaptın o asistlerin.
Evet.
Adam olacağım.
Yes.
Kes ağlamayı, sokarım bağlamayı.
Psych! That's the wrong number!
Telefonu dövüyormuşum gibi ses çıkıyor mu acaba?
Tamam. Şu an çıkıyor.
Ben nazik çalışacağım kuşlara.
Tuşları okşayarak vur. O ne oğlum? Aa, kaç kaç. Abi vallahi şakaydı. Yemediler şaka olduğunu.
Vallahi şaka diyorum da seni dövdüm.
Oğlum Darius geldi. Darius her öldüğüm yerde videoya Serdar şeysi koyacağım.
<laughs> Bence de. Var ya mükemmel olur. 20 tane Serdar efekti.
<laughs> Para pa para pa.
Lan pış. Ne yapıyorsun sen burada? Ayıptır, günahtır, peçliktir.
Evet. Oo.
Ben de dur abilerinden gibi şerefsiz nereye gitme aldım.
Eşte dayak yiyor Darius'tan.
Tüh.
Başlayalım buna, gelin. Mert bunu çaldırırsak maç direkt bitiyor biliyorsun değil mi?
Tüh.
Katarina yerimizi belli ediyor biliyorsun değil mi?
Tüh.
Hayır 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 kanka. Vurma vurma öyle vurma Vurma.
Serdar abi öyle vurma abi ne olursun abi. Az kalsın ölüyor. Tehlike. Üzülme kanka. Ya zaten ortada oynayan insanlar ya destek gibi ya. Sana öyle söyleyeyim be bro.
Çok inandırıcı söylüyorsun.
Yani bak ben
Bence senin olduğun maçlarda orta koridor destek gibi oynadığı için öyle düşünüyorsun sen. Kazandık lan maçı.
hayır bak destekli ilk destek yapar sonra ise orta koridor yapar.
Anladım abi. Yasuo'yla destek oynamak da güzel.
Ne zaman yapar biliyor musun? Orman ne zaman yapar biliyor musun?
Oğlum. Ne zaman?
Hiçbir zaman. Orman anca seni özler. Ya veya kilini çalır benim gibi. Bak yani yapıyormuşum.
İkimiz de A notu almışız.
Bunu boş ver 18 asist ne ya? Benim 17 kilim var.
Bırak. Tamamdır. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.